Merhaba Kansas City Yveltals hayranları, ben Kaptan Flygon ve Pokemon Origins League'in 3. hafta maçında East'e karşı, rakibimiz East'e karşı bugün beraber takım kurma rehberini izlemediyseniz gidin izleyin çünkü takımımız birazcık farklı, setler birazcık farklı. East'in takımına göre hazırlanmış. Bakalım East'e karşı 3. hafta maçında değil 4. hafta maçında ne yapacağız? Evet, 4. hafta bu. U2. Şimdi East'in getirdiği Pokemon'a bakalım. Galvantula, Medicham, Zygarde, Azumarill, Tentacruel ve Heatran. Pokemon'ların birçoğunu tahmin ettim. Şaşırdığım şey Hitmontop getirmemesi ki Hitmontop'un çok işe yarayacağını düşünüyordum. Özellikle Gwen'i durdurmak için, yani Mega Lopunny'ni durdurmak için, Gwen'i durdurmak için çok ihtiyacı olacaktı. Ama getirmemiş. Şimdi Gwen açılışı sağlam gibi. Fake out yapabiliriz. Ve bu arada evet, artık Pokemon'larımın nickleri var. Artık Pokemon'larımın nickleri var. Deity. Deity. Mega Medicham oluyor. Fake out yapacağım. Ben daha hızlıyım. Evet, %38 vurdu. Şimdi Return'un öldüreceğini baya baya düşünüyorum şu an. Bakalım bakalım bakalım. Return. %97 vuracak Return. Kesinlikle öldürecek. Return'e gideceğim. Return'e gidiyorum. Gwen, Deity ve dakika 1, gol 1. Gwen bizim için Deity'den kurtuluyor. Güzel. Suki Azumarill geldi şimdi. Gwen'e hala ihtiyacım var. Gwen'e çok ihtiyacım var. Aslında o kadar çok yok. Knock Off varsa benim için büyük sorun olacak. Ya aslında olmayacak, evet. Yok, Chemical X'e gidelim. Weezing'imizin adını Chemical X yaptık. Direkt Play Rough yapıyor. Temiz, sakin, kurtulduk. Şimdi ben olsam Heatran'ı değiştirdim. Ben olsam Heatran'ı değiştirdim. O yüzden bence o da Heatran'ı değiştirecek. Ve bu da bize Washington'a gitmek için bir şans. Evet, Washington'a gidelim. Ve yakaladık. Hephaestus Heatran. Şimdi Hydro Pump çok açık. O yüzden büyük ihtimalle Azumarill ile değiştirecek veya Galvantula'ya veya Tentacruel'a kalıp Volt Switch yapsam niye değiştirebilirim karşılığında? Stealth Rock gidiyor olur. Little Amelia'ya değiştirebilirim veya sadece Hydro Pump yapabilirim. Bu aşamada sadece Hydro Pump yapacağım. Evet. Sadece Hydro Pump yapacağım.
Acaba yüzüme çok mu ışık vuruyor? Yeni bir lamba aldım. Oda hakkında vlog çekmem lazım. Bir sürü şey değişti odada. Bir sürü şey. Yani masa, raflar, arkada kitaplık, sonra şurada figürler var. Nasıl göstereceğim ben size? Şuraya gidersem. Şurada figürler var. Arkamda Fez. Burada. Ardından şurada Pikachu var bir tane. Şu an görebiliyorsunuz. Evet, Pikachu bizi izliyor. Pikachu bizi izliyor. Bir tane Flygon figürü almam lazım. Flygon peluş almam lazım cidden. Hydro Pump %85 vuruyor ve Hidden Power. Oh, Hidden Power Grass. Tahmin etmedim. Şimdi sadece Volt Switch yapacağım. Çünkü Volt Switch bu açıdan öldürecek. Hidden Power Grass'ın öldürmeme nedeni Assault Vest olmam. Takım kurma rehberini izlediyseniz biliyorsunuz, Assault Vest Rotom'un çok işe yarayacağını düşündüğüm için Assault Vest Rotom getirmiştim. Ve ilk Assault Vest Rotom getirmişim. O Special Defensive diyor East ama henüz Assault Vest olduğumu bilmiyor. O yüzden çaktırmıyorum. Belki sadece normal Special Defensive sanıyordur. Şu an avantaj bizde gibime geliyor. Çünkü Chaos'un neredeyse takımın hepsini öldürebileceğini biliyoruz. Azumarill'den kurtulduktan sonra işimiz kolay olacak. Azumarill'den kurtulmamız lazım. Tentacruel'ı değiştiriyor. Volt Switch %64. Güzel. Gwen'e gitmemek için bir nedenim yok. Gwen'e gidip returnleyebilirim sadece. Veya Azura'ya gidip substitute kurabilirim. Ama Heatran varken olmaz. Chaos'a gidip Superpower yapsam. Ha. Gwen'e gidelim. Evet. Megalopoly Gwen'e gidelim. Şimdi kesinlikle return öldürmeli. Ama fake out yapmaktan zarar gelmez. Değiştiriyor. Keşke return gitsin. Hephaestus. 9 can yaşadı. Washington Hephaestus'tan hızlıysa Gwen de hızlı, return yapalım ve %6 can return her ne kadar resist olsa da öldürmeye yetecek. Tamam, Heatran'dan da kurtulduk. Şimdi yine geldi Azumarill. Yine geldi Azumarill. Sadece return yapacağım. Evet, Play Rough yapmıştır. Strus ve Belly Drum. Ve Belly Drum. Şu an bir şey feda edebiliriz. Amelia'ya ihtiyacım var mı? Amelia'ya fazla ihtiyacım yok. Aqua Jet yapacak. Neyin hasar almasını istemiyorum.
Evet, Amelia'ya ihtiyacımız yok. Amelia'ya gidelim. Boom. Aqua Jet. Kritik vurdu %94. Thunder Wave yapmaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Bir Aqua Jet de daha öldürecek. Bu da Gwen'in geri gelip Fake Out'la bu Azumarill'i öldürebileceğini gösterir. Evet, Togetic'i feda ettik ama iyi bir şey için. Evet, iyi bir şey için. İyi bir nedenden dolayı feda ettik Togetic'i. Little Amelia, Little Amelia. Bugün İngilizce benim için çalışmıyor. Saat çok geç. Saat çok geç. İnternet son birkaç gündür berbattı. O yüzden son birkaç gündür kanala video gelmedi. Tentacruel'ı değiştirdi ve %42 boom. Kraken da gitti. Gwen şu an bizim için işlerin en iyisini yerine getiriyor. Sadece Play Rough yapacak. Belly Drum yapmaya canı bile yok. Sadece Play Rough yapacak. Chemical X, Aqua Jet. Oh, Aqua Jet. Tabii ki de Aqua Jet. Bir şeyleri yakabilirim. Bir şeyleri yakayım. Neden olmasın? Zygarde'ı değiştirirse yanar. Galvantula'nın Focus Sash'i gider. Play Rough çok az vurdu. Şimdi evet, Squee'den kurtulduk. Zygarde. Bu beni birazcık korkutuyor. Will-O-Wisp yapacağım. Beni birazcık korkutuyor. Special olabilir mi? Ya substitute olabilir mi? Direkt Outrage. İyi ki yakıyoruz. Güzel. Güzel. Yanmış, yanmış şeyleri severim. Outrage'e gidiyor. Little Amelia'mız yok. Pain Split. %21. Birazcık canını alacağız. Confusion. Confusion. Evet, güzel. Şimdi bu maç şu an bizde gibi gözüküyor ama şey almayacağım. Kendine zarar vurdu. Shadow Ball'a gidiyoruz. %8 vurdu. Beklenenden çok az vurdu. Şu an Sludge Bomb Resisted, Shadow Ball'a gitmeye devam edelim. Zen Headbutt. Will-O-Wisp. İyi ki Will-O-Wisp almışım. Yoksa Zen Headbutt yüzde... Gerçi %17 vurdu. Will-O-Wisp olmasaydı %40'a falan vuracaktı. Maksimum. Chemical X çok iyi. Galvantula, Aragog. Lord of the Rings. Lord of the Rings severim. Sludge Bomb'a gidelim. Thunder. %1 canlı yaşıyor Chemical X. Paralyze, Sludge Bomb ve Poison aldık. Şans. Skor önemli. O yüzden Chaos'a gideceğim. Thunder düşürdü. %74. O. Yine mi? Tam bu kadar Draco'yu düşünüyorum. Şu an Draco'yu düşünüyorum. Bak bas. Skor önemliydi. Skor önemliydi, evet. Fake out. GG. Ve bu maçı 4-0 kazanıyoruz. Gwen bizim için işlerin en iyisi yerini yerine koydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, desteğinizi yorum kısmında #KansasCityYveltals etiketiyle gösterebilirsiniz. Ve sizce maçın en iyi oyuncusu kimdi? Bence tartışmasız Gwen'di ama Weezing de önemli yerlerde ortaya çıktı. Bunun için de iyi bir gün geçirin. Ve ne yaparsanız yapın. Kanala abone olmadıysanız abone olun ve fantastik yapın.
Merhaba Caps Crew, ben Kaptan Flygon, Pokemon yeni bölümüyle karşınızdayım. Unutmayın, bu videoya 40 beğeni gelirse yayınlandığı gün bir sonraki gün 2 video gelecek karşınıza ve mutlu, zevkli zaman geçirmeye devam edeceğiz.